Arkadaşlar cümleten iyi akşamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Kısa bir endeksi değerlendirelim. Bugün yükseliş yaptık. Hisselerimizden de tepkiler oldu. Güzel, iyi gidiyoruz. Toplamıştık malımızı. Şimdi ne gözüküyor? Bundan sonra nasıl bir aksiyon alacağız? Öncelikli olarak ondan bahsedelim. Hemen öncesinde bir hatırlatma yapalım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki takip et demoyu açtık tekrar. WhatsApp demoydu önceki ismi. Şu anda Telegram'dan ilerliyoruz bu sistemle. Daha güvenilir olduğunu düşündüğümüz için oradan ilerliyoruz arkadaşlar. Şu anda üye olan herkes faydalanabilir. Yani katıl butonundan üyelik yapan herkes faydalanabiliyor. Bilginiz olsun. Link var. Gerekirse bu videonun yorum kısmına da atarım. O linke girmeniz gerekiyor katılmanız için. Eğer herhangi bir katıl butonundan üyeliğiniz varsa faydalanabiliyorsunuz. O konuda bilgi vermiş olalım. Neden oraya gelseniz iyi olur? Orada ben anlık işlemler yapıyorum, satışlar yapıyorum, alışlar yapıyorum. Piyasaya daha iyi hakim olursunuz. Benimle birlikte belki almak, satmak istersiniz. Daha sağlıklı olacağı kanaatindeyim. Çünkü anlık analizlerle işlemler yapıyorum. Anlık piyasayı takip ediyorum. Daha önce de bahsettiğim gibi. Şimdi bundan sonra ne gözüküyor? Performans güzel gözüküyor. Yalnız yükselişlerin güvenilir olmadığını görüyorum arkadaşlar. Yani yükseliş var. Belki yarın da yükseleceğiz. Ama güven vermeyen yükselişler. Yukarıda dirençlerimiz en yakın dirençlerden bence başlayalım. Çünkü daha iyisini düşünmeyelim. 11.000'ler arkadaşlar. Oraya yakın yere geldiği zaman tekrar bakılması gerekir. Çünkü aşağıda hala riskler devam ediyor. Endeks henüz şu anda dalgalı sürece devam ediyor. Dediğim gibi yani güvensiz de olsa bir yükseliş söz konusu. Yukarıda dirençlerimiz var. Bir miktar daha yükseliş bekleyebiliriz. 11.000'ler kritik yerler. Tabii ki de daha fazla yapabilir ama kritik olduğu için, dalgalanma sürecinde olduğumuz için tekrar düşüp tekrar deneme durumumuz söz konusu olabilir. O düşerken de zarar edebiliriz. Dolayısıyla arkadaşlar hem sistemden takip edelim, takip et demodan, hem de söylemiş olduğum gibi bir miktar daha yükselişi bekliyorum. 11.000'lere yakın seviye ya da 11.000'lerde olur orası. Oralar direnç arkadaşlar. Kritik bölge dediğim gibi. Aşağıda da yine 10.000'leri takip ediyoruz. 10.000'lerin de biraz altına kayabilir endeksimiz. Ne olabilir? 9500. Bu riskler hala var. Yani bu risk var arkadaşlar. Şu anda o riskler gözüküyor. Eğer kaybolmuş olsaydı daha ılımlı konuşacaktım ama hala bu riskler varken önlem almaya devam ediyoruz. Ne yapıyoruz önlemler olarak? Yükselişlerde minik minik hisselerimizin yumurtalarını topluyoruz. Biraz aşağıya nakit ayırıyoruz. Hani güven vermesi açısından. Bunu niye yapıyoruz arkadaşlar? Yani yapmasak olur mu? Olmaz arkadaşlar. Önlem alacaksınız öncelikli olarak. Önlem alacaksınız. Niye derseniz, eğer diyelim ki endeks farklı bir durum oldu. Aşağı düşmeyecek, aşağısı gözükmüyor. Yeni hedeflere gidiyor. Mal almak kolaydır arkadaşlar. Dışarıya çıkarttığınız malla yeni bir hisse alınabilir. Çok rahat alınabilir. Zaten ne diyorum? Takip et kazan ve takip et demoda olduğunuz sürece zaten orada ben alım yaparım. Sizler de görürsünüz. Dolayısıyla bizim bir kaybımız yok. Önlem almak bizim için bir Sorun teşkil etmiyor. O yüzden biz önlemlerimizi alacağız ama endekste sıkı takip edeceğiz. Risklerin önlemlerini aldığımız gibi eğer farklı bir durum olursa da gerekirse tekrar yeni alımlar yaparak güvenli bir şekilde yola devam edeceğiz. Bu şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Yukarıda dediğim gibi bir miktar daha yükseliş bekleyebiliriz ama sık sık takip etmek gerekiyor. Performansında bir bozulma var mı? İşte dirençleri görmüş mü? İşte dirençleri kırabilir mi? Gibi sürekli günlük zaten ben size bilgilendirme yapıyorum. Bu aralar piyasalar dalgalı olduğu için ince ayar gerekiyor arkadaşlar. Günlük takip gerektiriyor. Dolayısıyla bu takibi yapacağız. Biz ona göre de aksiyon alacağız. Şimdi daha önceden bahsetmiştiniz. Ben sayfaya da yazmıştım. Pazartesi günü muhtemelen iyi olur demiştim. İyi oldu. Yani düşündüğümüz gibi oluyor ama yine de biz önlem alacağız arkadaşlar. Şu anda da dediğim gibi bir miktar daha yükseliş bekleyebiliriz ama yine de önlem almaya devam edeceğiz. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Farklı bir videoda, yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.